Mizah adı altında dini değerler alenen aşağılandı. Leman Dergisi yöneticilerine mali soruşturma başlatıldı. Yurt dışından destek alınıp alınmadığı araştırılacak. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in karikatür çizimini yayımlayan Leman dergisiyle bağlantılı olduğu belirlenen şirket ve yetkilileri hakkında mali suçlar soruşturması başlattı. Başsavcılıktan yapılan açıklamada söz konusu görsellerin bulunduğu çizimin halkı kin ve düşmanlığa tahrik veya aşağılama suçunu oluşturabileceğinin değerlendirildiği ifade edildi. Açıklamada şüphelilerin yurt içi veya yurt dışından ya da yabancı kuruluşlardan menfur eylem gerçekleştirilmesine yönelik mali destek alıp almadıklarının tespit edilmesi için adı geçen şirketler ve şahıslar hakkında Cumhuriyet Başsavcılığımızca mali soruşturma başlatılmıştır denildi. Öte yandan Yazı İşleri Müdürleri Zafer Aknar, Müessese Müdürü Ali Yavuz, grafiker Cebrail Okçu ve karikatürü çizen Doğan Pehlevan gözaltına alınmıştı. Emniyetteki işlemleri tamamlanan şüpheliler adliyeye sevk edildi. Gözaltındaki 4 kişi tutuklama talebiyle mahkemeye gönderildi. Genel Yayın Yönetmeni Tuncay Akgün ve Yazı İşleri Müdürü Aslan Özdemir'in ise yurt dışında olduğu tespit edilmişti.